Şimdi suflelerime bakacağım. Zaten ara sıcak zamanım geldi. Hemen bakalım, kontrol edelim. Evet, pişiyorlar. Gayet iyiler. En son çıkaracağım sıcak sıcak servis etmek için. Diğer tabaklarımı almaya gidiyorum.
<laughs> Ben zaten ateş basıyor. Bir de onu içtim, zaten titriyorum şu an. <laughs> Acıdan titriyorum şu an. <laughs>
Nevruz Hanım, sizde de tuz yoktu işte maalesef. <laughs>
Bizim tuzu falan yerinde.
Vardı. Tuzu yerindeydi.
Yerinde yerinde.
Bizim yemekler hiç tuzsuz değildi.
Hepimiz söyledik ama tuzsuzdu. Tuzsuz olanlarınız da vardı.
Hangisi tuzlusu?
Şu an
Yok, çorbanın tuzu.
Benim hatırladığımda herkes Nevruz Hanım'ın gelininin, Burçin'di değil mi?
Evet.
Harem kebabına bayıldı.
Evet.
Onu sevmiştik zaten.
Bayıla bayıla yediniz ana
Ana
E biz ama
yemeği.
zaten bizim için önemli olan ana
çok beğendik ama onu.
Mesela en beğenilen
yemek.
Herkes beğendi.
ana yemek şu güne
Evet,
ona
kadar, bugünü
harem.
Evet.
bilmiyoruz daha yemedik.
verildi zaten. Evet evet evet
Evet, evet.
Oydu.
ona verildi zaten.
Evet, onu onu
Ama mesela
Ona verildi zaten.
beğenmiştik, evet.
ona verildi de ne verildi yani? Bir tek Necla Hanım yedi verdi.
Ama beğendiler, beş verdiler.
E Necla Hanım verdi, o da dedi ki sen cününü oynadın diye.
Ayrı tabakta koymayacağım. Çünkü suflelerim de, min de ayrı tabağı olduğu için bu durumda çok fazla içinde ayrı tabak kullanmış olacağım. Bu e, semizotu, yoğurtlu semizotu salatası. Sanırım bugün bizim üzerimize çok gelecekler. Öyle hissediyorum konuşmalardan vesaire. Ama umarım benim düşündüğüm gibi olmaz. Kayınvalidemin dün dört vermesi, onu da o da konuşuluyor şu anda. Onun dışında altı vermesi, o altı puanı çok görüyorlar, çok buluyorlar. Bakalım suflelerim ne durumda? Harika görünüyorlar. Keşke koku da duyulabilse. Evet.
Sen çok yanlış düşünüyorsun.
Yani benim masamda da lütfen yemeğe göre hak verin.
Bakacağız.
İşte yemeğe göre hak verin.
Ne mi artık?
Yani bize gününüzü oynuyorsunuz diyorsa bakalım bugün siz
Hayır, bakacağız. Yemeğe
Ama dün şey
gününüze mi oynadınız?
göre tabii ki herkes yemeğe göre versin.
dün hiçbir şey beğenmediniz, bastınız, verdiniz hani bilmiyorum altıyı.
Sen bu masayı konuş. Dünkü masayı konuş. Beni bırakın artık.
Ya konuşmak zorundayız.
Hayır, niye beni konuşacaksın?
Yok konuşacağız, konuşmak zorundayız.
Ben ikinci günüydüm. Sen şimdi Ayşe Hanım'la bu masayı konuş.
Konuşurum. Onu da
Benim
Benim konuşma.
konuşacağız.
masamda bir şey yoktu ki.
Onu da konuşuruz,
Neyini konuşacak?
Aman zahmet
onun da.
Yok estağfurullah ne demek.
etmeyin.
Senin masanda hiçbir şey yoktu.
Benim gelinim yaptı.
Yapmıştı.
Her şey. Hem de ellerinle yapmıştı.
Zeytinyağlı yeşil fasulye her gün kendimiz yapıyoruz. Gözlemeyi yapıp atıyoruz hemen iki dakika oraya.
Ama sonuçta iki buçuk saat içinde o ellerini açtı, yaptı, yetiştirdi.
Nevruz Hanım su vereyim isterseniz.
Yok bu yeter bana, yeter.
Günlük yemekler
Hı hı.
Yetiştirdi, üstüne başını giyinmişti, masasını kurmuştu.
her gün yapıyoruz.
Hiç kusura bakmayın. Her şeyini yapmıştı.
Benim tek talihsizliğim o oldu. Ee, Selma'nın bana verdiği altıyı hazmedemiyor. Ben ona katılmıyorum. Benim yemeklerim çok güzeldi. Bence çok güzeldi.
Yani kayınvalidelerimiz için kalpli olan sufle takımımı getirdim. Necla Hanım, Nevruz Hanım'a inat bana yüksek puan verebilir mi bilmiyorum. Açıkçası çok emin de değilim ama bakalım neler göreceğiz. Yorumlarına özellikle dikkat edeceğim.
Pardon, e, sufle peynir o tatlı değil mi? Nasıl bir şey? Onu çok merak ediyorum.
Hayır.
Tatlı değil mi?
Olur mu?
Peynir sufle.
Siz daha önce yemediniz mi peynir?
Yemedim. İlk yiyeceğim.
Ben de ilk yiyeceğim, yememiştim.
Afiyet olsun.
Ben de yemedim. Ben
Gerçekti. Gerçekti Zuhal Hanım.
Ben de hiç yiyip görmedim.
Catering şirketiniz var hiç
Ben de bakacağım
ama yok,
peynirli sufle.
bakalım nasıl oluyormuş.
yok.
Değil mi? Catering şirketi var sekiz yıl peynirli sufle
Ama bizim
Evet yani.
duymamanız.
zaten tablot misali üç çeşit o şekilde
Ha anladım, peynir sufle hemen aynı.
Zaten hepsini bildiğimiz şeylerde de bakma isimler
yani yani.
Nasıl bilmiyorsunuz?
değişiyor.
Ben anlayamadım şimdi.
Aslında bildiğimiz şeyler.
Gerçek mi?
Hiç yemedim. Gerçekten.
Yoksa numara mı yapıyorsunuz?
Hayır bilmiyorum. Gerçekten ben tatlı olarak düşünerek.
dört yüz kişiye yemek yaptınız, peynir sufleyi hiç duymadım ben.
Ben onları yap, ben tablot yapıyorduk biz hayatım.
O zaman Zuhal Hanım'ın programını da izlediniz, orada da yapıldı bu.
İzledim ama demek ki orayı kaçırmışım. Çalışıyorum. Ben Zuhal Hanım'ı her akşam akşamları izliyorum.
Peynir sufle, çikolatalı sufle de var, peynirli sufle var, ıspanaklı sufle var.
Hı hı. Yani mesela acaba dedim bugünkü sufle ne yani?
Ama
Onu merak ettim sadece.
Peynirle, sütle, yumurtayla yapılan.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi muhlama duydunuz mu?
Tabii ki.
Evet.
Şimdi biz Karadeniz yöresinde siz de bilirsiniz.
Hı hı.
Evet.
ha işte peynirli sufle, teşekkür ederim.
Ha.
Ha sunumu güzel.
Evet ama
Tavada yapılır bol tereyağlı, mısır unuyla.
Hı hı.
Ama bu normal un, yumurta,
buyurun.
Teşekkür ederim.
peynir çırpılıyor ayrı ayrı, aşamaları çok, öyle basit görmeyin.
Hı hı.
İzleyeceksiniz televizyonda, onun bayağı bir aşamaları var yaparken.
Tamam.
Ve bunu sıcak getirmek önemli.
Evet evet, o anda servis etmeli, doğru.
Bu, değil mi Zuhal Hanım? Yani şimdi onu pişirsin, koysun kenara.
Tatlı sufle de öyledir, peynirlisi
Ha, bu basit bir
Süslü Hanım
de öyledir.
şey.
sadece karnıyarık yapmasını bildiği için onun için şey yapıyor.
<laughs>
Bunu da beğenmediniz.
Nereden biliyorsunuz benim tek karnıyarık yaptığımı ama?
E demek yani.
Gördünüz mü?
Demek bir karnıyarık yapmayı belki de onu sen yapmadın da başkası yaptı bize getirdi.
Al bak bak bak
Aa, aşk olsun.
Ama onu elini yakarsın canım, ne var onda?
koluma bak, aşk olsun. Ha ben bilerek
Ütü baydır.
Kadın elini yakmış yahu bize karnıyarık
alacağım kolumu yakacağım.
Ama Zuhal Topal ütü yaparken böyle yine
yapacak diye. İzi var.
Şimdi
Zuhal Topal.
değdirir buraya.
ama aslında
Özellikle yaktı değil mi?
Özellikle yaktı.
ben şimdi kim kendini özellikle yakar?
Zuhal Hanım, Zuhal Topal diyor size.
Ütü
Zaten
Soyadınız da
yaparken ütü
ama şu bir
Zuhal Topal.
değmiştir.
gerçek.
Zuhal Topal şeklinde yaksaydınız da bari.
İşte evet ama Zuhal Hanım ben nazara geldim.
Tövbe, geçmiş olsun.
Ay,
Nazara.
Ay nazara gelmiş.
Kimin nazarı değdi ki?
Tırnağı kırılıyor, nazara geldi.
acaba kimin nazarı?
Topuğu kırılıyor, nazara.
Öyle mi?
Hep biz nazar
Tek
Topuğu tırnağı da mı kırıldı?
ediyoruz.
Ay
Tırnağı da
Tabii.
bakın
kırıldı.
canım.
tırnağım
Bir
Hep biz nazar
kırıldı.
büyük geçmiş olsun.
ediyoruz.
Büyük badire
Ay,
Hemen bugün
atlatmışsınız.
Hep biz nazar ediyoruz.
arkadaşım benim kuaför Sibel arka hemen gittim tırnağımı törpületip düzelttim.
Vah vah.
Çok üzüldüm ama.
Ay yazık.
Hangisi gitti?
yani biz mi sizi nazar ettik?
Bakayım.
Var mı?
Evet.
Ay
Oy, hem de şu.
Aman Allah'ım, inanamıyorum
canım.
Tırnağım kırıldı,
Bu
size.
inanın çok üzüldüm.
gitmiş. Allah'tan bu
Afiyet olsun.
Ve
gitmemiş. Neyse bunu atlat.
Size inanamıyorum. Biz sizi nazar ettik.
ve nazar değmesin diye de boncuk halalımı taktım.
Sağ ol kızım.
Mavi boncuk. Bunu göstermem.
Şimdi göstermesi lazım.
Bir göster de görelim.
Bir mutfağa gidin gelin görmüş oluruz.
Bakın şimdi.
Topuğun kırılsın değil mi?
Ee, şey, e,
Ha dolgu to- Bakınız Nilgün Hanım ayakkabılara Özlem.
Evet.
Merak ediyordun sen de
Nazar, nazar
Oo, eh, evet merak
muhakkak ki bir kayınvalidenin ayakkabısı.
değmesin diye.
Evet.
Nazar değmesin diye.
bak.
Çünkü tırnağım kırıldı.
Ay benim de tırnağım
Aa.
Ve kolum yandı size yemek yapacağım diye.
kırıldı.
Nilgün Hanım'ın neresi güzel ki ben nazar değdireyim? O da dokuz aylık, biz de dokuz aylık. Herkes herkes kendine göre güzeldir. Tırnak kırılmış, o onun sakarlığı, beni ilgilendirmez. <laughs> Güzellikten değildir o tırnak.
Bu düşüncelerle ilgili yani biraz abartı buluyorum Nilgün Hanım'ın tırnağının kırılmasının nazardan olduğunu vesaire. Evet, hoş bir bayan. Gerçekten zarif.
Ee, hani bir kayınvalidedense, hani kayınvalide duruşundansa arkadaş gibi e, görünen bir bayan. Ama e, biraz o nazar olayında saplantılı olduğunu düşünüyorum.
Ve kolumda yandım mesela bu. Tırnağım kırıldı. Bunun gibi. Bence finalden gidene kadar da başıma daha neler gelecek çok merak ediyorum ama bu nazar boncuğumu hiç ayırmayacağım yanımdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.